E, merhaba ben Selinay. Bize samimiyeti anlatır mısınız?
Ah benim canımın içi, melek yüzlüm benim, dünyalar tatlım, güzel yüzlüm. Nasıl güzel insansın sen, nasıl güzelsin sen. Canımın içi maşallah. Bir daha dinleyeyim.
E, merhaba ben Selinay. Bize samimiyeti anlatır mısınız?
Nasıl temiz ya, çok güzel. Allah sana uzun ömür versin. Sağlık, sıhhat, hidayet versin. Cennette de kardeş etsin. Cennette dost olalım inşallah. E, samimiyet akıllı Müslümanın içinde e, sürekli bir içgüdü olarak mümine sunulan bir güzelliktir zaten. Yani mümin samimi olmadığında sıkılır, daralır. E, samimi olduğunda rahatlayacak gibi yaratılmıştır. E, samimiyeti elde edecek şekildedir bünyesi. Samimi müminin zaten e, ruh salgısıdır samimiyet. Yani ruhundan sürekli neşet eder o, gelişir. E, mümin onun için bir emek vermez, sadece kendini rahat bırakması, kasmaması, e, kalbini çok temiz tutması yeterlidir. O zaman samimiyet sürekli kendinden gelişir, doğal olarak gelişir. Mesela Peygamberimiz çok samimidir. Bütün peygamberler çok samimidir. Hazreti Musa'nın samimi olduğu bütün üslubundan anlaşılıyor. Değil mi? Konuşma üslubundan hemen anlaşılır.